Herkese ve hiç kimseye merhaba. Böyle buyurdu Zerdüşt kitabının ikinci videosundayız. Ve tabii beklenen oldu. Dakika bir gol bir olduk ve kitaba daha başlarken kitabın alt başlığında, kitabın epigraf cümlesinde kala kaldık. Çünkü önce Zerdüşt kitabının bu başlangıç cümlesi üzerine biraz konuşmam lazım. Hemen başlıyorum. İlk videoda söylediğim gibi bu işe kalkışmak tehlikeli bir hareket. Çünkü Nietzsche tekinsiz bir filozof. Kendi ifadesiyle dinamit gibi kitaplar yazıyor. Ve karşımızda yine epey tartışmalı, sıkıntılı meselelerle bizi bırakıyor. Ve daha kitabın ilk cümlesine, daha doğrusu böyle buyurdu Zerdüşt ifadesinin altındaki bir alt başlığa, epigraf diyebileceğimiz ilk söze takılıp kalıyoruz. İlk cümleye takılıp kalıyoruz. O da şu, Nietzsche birçok kişinin dikkatini çektiği gibi ve birçok kişinin de hatırladığı, bildiği gibi ve bu kanalda da kullanılan bir versiyonu kullanılan bir cümleyi kullanıyor. Ben videolar açarken herkese ve hiç kimseye merhaba diyorum. Bazıları bu ne kadar saçma bir açılış diyor. Bazıları bu ilginç bir açılış diyor. Bazıları bunun anlamı da nedir? Mutlaka bir anlam vardır, ben anlamadım diyor. Bazıları hemen duyar duymaz aa ben bunu biliyorum diyor. Bazıları hemen Google'a girip bakıyor. Aa evet şundan dolayıymış diyor. O mesele şu. Herkese ve hiç kimseye merhaba ifadesi bir gönderme ve Nietzsche'nin Zerdüşt kitabının başlangıç cümlesine ya da alt başlığına bir gönderme. Çünkü Zerdüşt kitabının başında şu cümle geçiyor. HERKES İÇİN ve HİÇ KİMSE İÇİN BİR KİTAP. Aynen böyle söylüyor. Farklı çevirileri de var. Herkesin ve hiç kimsenin kitabı, herkese ve hiç kimseye bir kitap, herkes için ve hiçbiri için bir kitap gibi açıklamalar da yapılıyor. Ama sanırım anlaşılıyor. Herkes için ve hiç kimse için bir kitap. Öyle bir kitap ki hem herkese hitap ediyor hem de hiç kimseye hitap etmiyor. Ve elbette okuyucunun şunları düşünme, şunlar üzerinde tartışma hakkı vardır. Yani tam olarak Nietzsche ne diyor olabilir? Saçmalıyor olabilir, gevezelik ediyor olabilir, artistik cümleler kuruyor olabilir veyahut kendince bir şeyler anlatmaya çalışıyor olabilir. Ama genel olarak bu şeyi üçe bölebiliriz olasılıkları. Bir saçmaladığına dair düşünebiliriz. Saçma, absürt, aptalca bir ifade diyebilir bazıları. Yani ne demek hem herkese hem de hiç kimseye bir kitap. Bazıları da çok edebi, işte mecazı söylemeye çalışıyor. İşte artistik olsun, hava olsun. Bakın ben de bir şey söylüyorum demiş olabilir.
Bir de Nietzsche'nin düşünce evreninde bir yere oturuyor olabilir. Hakikaten Nietzsche bir şeyler dert edinmiş ve bir şeylere özellikle vurgu yapıyor olabilir diye olasılıklar karşımızda var. Bir kere ben tabii ki burada kendi şahsi kanaatlerimi anlatacağım. Kritiklerimi yapacağım. Ve dediğim gibi her kafadan bir ses çıkan bir kitaptan bahsediyoruz. Ama olayı yalınlaştırmaya, sadeleştirmeye çalışacağım. Ama kesinlikle vulgarize etmeyeceğim. Kesinlikle basit almayacağım. Bir kere ben Nietzsche'nin bu sözde saçmaladığı kanaatinde değilim. Bu şıkkı eledim. İkincisi, Nietzsche'nin burada edebi bir kaygı duyup duymasının bence bir önemi yok. Evet, edebi bir söz, ilginç, dikkat çeken bir söz, artistik denebilecek bir söz. Ama bu sadece sanatsal olmakla nitelendirilebilecek bir söz değil. O yüzden ikinci şıkkı da yavaş yavaş kenara ittim, geçti. Elimizde üçüncüsü, Nietzsche hakikaten burada kendi düşünce dünyasında, kendi düşünce evreninde bir yere oturan, bir yere yerleşen bir şey mi söylemeye çalışıyor? Yani herkes için ve hiç kimse için bir kitap ifadesi altı dolu bir ifade mi sorusuna benim şahsi cevabım evet. Buna neden evet cevap verdiğimi şimdi açıklayacağım. Nietzsche'nin Zerdüşt kitabından hemen sonra yazdığı kitabın adı, yazdığı kitaplardan birinin adı öyle diyelim. Bunlar bazı yayın tarihleri meselesi karışıklar olduğu için işte kimi birinden 6 ay önce, kimi birinden 1 yıl sonra, kimi daha önce yazıyor, kimi daha sonra yayınlanıyor. O ayrıntısını atlıyoruz. Zerdüşt'ten sonra yazdığı iki çok çok önemli bir kitap var. Çok yakın bir gelecekte. Biri İyinin ve Kötünün Ötesinde, diğeri Ahlakın Soykütüğü. Ancak burada konumuz Ahlakın Soykütüğü kitabı ile ilgili değil. Onu geçtik. İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabında Nietzsche çok ilginç bir şeyden bahsediyor. Ya da onun genel tavrından bahsediyor. Nietzsche bu kitabın 30. aforizmasında, aslında biraz bağlantılı aforizmalar var arda arda. İşte 29, 30, 31 gibi giden aforizmalar var. Bu aforizmalarda bir kitaptan bahsediyor, kitaplardan bahsediyor. Yazılan kitaplardan bahsediyor ve çok enteresan, Zerdüşt'ün bu ifadesini herkes için ve hiç kimse için bir kitap ifadesini açıklayan, açımlayan ifadeler kullanıyor. Diyor ki Nietzsche, bazı kitaplar yığınlar için, kitleler için, köleler için yazılır. Bunlar pis kokan kitaplardır. Bunlar herkes için yazılır.
Ama bazı kitaplarda seçkinler için yazılır. Seçkinlerin seçkinlere yazdığı kitaplar. Şimdi burada bizi çok ilgilendiren bir mesele var. HERKES İÇİN yazılan kitaplar pis kokan kitaplardır. Ve burada özellikle dini kitapları kasteder ve özellikle tabii ki İncil'i kastediyor. Ve herkese bölümü, onun Zerdüşt'te anlattığı herkese bölümü, herkesin anlayabileceği şekilde bir kitap yazdım. Yani bahsettiğimiz Zerdüşt herkesin algılayabileceği, onların seviyesine inerek yazdı. Yani Nietzsche. Ama bu öyle bir kitap ki herkes kendi bulunduğu pozisyona, bulunduğu konuma göre bu kitaptan bir şeyler alacak. Ve hatta bu kitabı hiç kimse tam olarak da anlamayacak. Bu belki de en seçkin olan düşünürün veya en seçkin olan kişinin, ki Nietzsche'nin burada ta kendisi oluyor, en seçkin olan kişinin bir anlamda hiç kimse tarafından tam olarak anlaşılamayan kitabı olarak karşımıza çıkacak. Ve Nietzsche bir anlamda şunu yapıyor, iki yönlü, çift yönlü bir kitap yazdığını iddia ediyor. Hem herkes için bir kitap, yani o kutsal kitaplar gibi, dinsel kitaplar gibi, o çarşının kitapları gibi veya çarşının mesajı, herkese iletilen mesaj, İsa Mesih'in mesajı, işte Hazreti Muhammed'in mesajı. Hem herkese hitap ediyor ama ayrıca seçkinlere hitap ettiğini söylüyor veya iddia ediyor. Ama eğer bu kitap sadece herkes için bir kitap olsaydı o zaman kutsal kitaplar gibi, tırnak içinde söyleyelim, pis kokan bir kitap olacaktı. Bu düşüncesine katılmıyorum ama bunu söylemek zorundayım. Ben Nietzsche'nin birçok düşüncesine katılmıyorum ama dediğim gibi Nietzsche tarihin en parlak filozofudur. Ve aslında daha biz dakika bir gol birde şunu görüyoruz. Hakikaten karşımızda bir İsa karşıtı var. Hakikaten karşımızda bir İncil karşıtı var. Bir kontrast yaratılacak, bir zıtlık yaratılacak. Ve o yüzden Friedrich Nietzsche bir zıtlık yaratmak için İsa Mesih'e, bir anlamda Hazreti Musa'ya, bir anlamda Hazreti Muhammed'e zıtlık yaratmak için artık fazla takipçisi kalmamış olan tarihi bir figürü Zerdüşt'ü kullanıyor. Zerdüştlük dininin kurucusu kabul edilen Zerdüşt'ü kullanıyor. Çünkü diğerleri kullanması ciddi bir infiale neden olabilirdi ki bu haliyle bile infiale neden oldu. Ve Zerdüşt'ün ağzından Aynı İsa, Musa ve Muhammed gibi inanan Zerdüşt'ün ağzından Tanrı'nın öldüğünü açıklayarak en başta İsa Mesih'e ve İncil'e saldırıyor. Ama onlar hem Musa hem İsa hem Hazreti Muhammed, onlar herkes için konuştular. Onlar sıradan insanlara konuşan kişilerdi. Onlar kölelere konuşuyorlardı. Ama Zerdüşt ve üst insan olarak karşımıza çıkardığı kişi ve üst insan tasarımındaki kişiler sadece herkes olamazlar. Onlar herkes için konuştuğu kadar hiç kimse için de konuşur. Ya da seçkinler için de konuşur. İşte aslında Nietzsche'nin daha kitabın en başında bir alt başlık, bir başlangıç cümlesi olarak herkes için ve hiç kimse için bir kitap veya herkesin ve hiç kimsenin kitabı diye bir ifade kullanması aslında koca bir meydan okuyuş. Zaten ilerleyen bölümlerde bu Zerdüşt'ün konuşmasında bir bakacağız. Zerdüşt güneşle konuşuyor ve güneşe diyor ki ben de senin gibi batmak istiyorum. Ben de senin gibi batacağım. Ama bu batmak daha alt seviyeye inmek. Kölelerin herkesin içine inmek ve herkesi aydınlatmak. Herkese doğruyu açıklama düşüncesi. Nietzsche buna inanıyor. Nietzsche bu mesele üzerinden gidiyor. Ve şunu söyleyebilirim, bu önemli bir nokta. Böyle buyurdu Zerdüşt, hem seçkinler için hem de sıradan alelade insanlar için yazılmış bir kitap. Bu Nietzsche'nin düşünce evreninde bir yere oturuyor. Ama aynı Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabı ve Ahlakın Soykütüğü Üstüne kitapları sadece seçkin okuyucuya yazılmış. Ki zaten Nietzsche bunları yazdığı girişlerden, sözlerden anlatıyor. Yani bu kitap zaten sadece okuyucusunu bekleyen kitaplar diye anlatıyor. Ama onun gözünde bir de üçüncü kitaplar var ki o bunlardan birini yazmıyor. Bu herkes için yazılan tırnak içinde ucuz kitaplar. Bazıları dinsel, bazıları edebi kitaplar. Ve tabii ki Nietzsche burada meydan okuyuşunda yapmış oluyor. Unutmamamız gereken şey, Zerdüşt iki yönlü bir kitap. Hem seçkin okuyucunun hem sıradan okuyucunun anlayabileceği, bir yere kadar anlayabileceği bir kitap. Ama İyinin ve kötünün ötesinde, ahlakın soykütüğü üstüne gibi kitaplar için aynı şeyi düşünmüyor. O okuyucusunu arayan, okuyucusunu isteyen, okuyucusunu bekleyen kitap olarak nitelendiriliyor. Ve karşımızda dakika bir, gol bir, meydan okuyan, önce İsa Mesih'e, sonra İncil'e, sonra Hristiyanlığa, sonra Orta Doğu dinlerine, diğer adıyla semavi dinlere meydan okuyan ve bunu da yine o semavi dinlere yakın bir coğrafyadan ve onlar gibi onlara çok benzeyen Tanrı, peygamber, cennet, cehennem, kutsal kitap gibi birçok kavramı, terimi, müessesesi olan bir dinin lideriyle yapıyor. Ama fazla takipçisi kalmayan Zerdüşt yapmaya çalışıyor ve kitap böylece başlıyor. Zerdüşt, herkesin ve hiç kimsenin kitabı. Herkese ve hiç kimseye merhaba, herkese ve hiç kimseye iyi günler diliyorum. Bundan sonraki videoda artık kitabın ilk 10 sayfasından bahsedeceğim. Ki bence bu anlaşıldığında Nietzsche'nin Zerdüşt'te ve genel olarak felsefede ne yapmaya çalıştığını çoğu yerde anlamış olacağız. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.